Sevgili seyirciler, Gündem Özel programına hoş geldiniz. Ben Aziz Akova. Geçtiğimiz hafta Yunus Emre Göçer olayını ekranlarınıza taşımıştık. Ekran Haber'den sahil yolunda ilerlerken resmi plakalı Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Yunus Emre Göçer'e çarpmıştı. Motosikletiyle birlikte Yunus Emre Göçer yere düşmüştü. Ancak sürücü Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu durmadan yoluna devam etmişti ve sonrasında gelişen olayları biliyorsunuz. Konuğum Dilek Yaman Demir, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, geçtiğimiz hafta gündeme taşıdık bunu sıcağı sıcağına, hayatını kaybettikten saatler sonra, aslında olay daha önce gerçekleşmişti.
Hı hı. Evet.
Saatler sonra Ekran Haber'de e, biz bu görüntüyü sen bize getirdin ve yayınladık. Aslında kamuoyu oluşmasında da büyük bir katkı sağladık.
Hı hı. Evet.
Bu anlamda da sana teşekkür ediyoruz.
Gazetecilik refleksi olarak görüntülere ulaştık ve kamuoyuna duyurduk. Görüntüler bayağı ses getirdi, yankı buldu ki soruşturma halen farklı açılarda devam ediyor. Devam edecektir de Cumhurbaşkanı'nın oğlunun yurt dışına çıkması, eşinin ifadeleri. Soruşturmanın bu şekilde yol almasına biz vesile olduk. Kendimizi tebrik ediyorum.
Evet, bu anlamda da bir gazeteci e, olarak e, oldukça bu olayları gündeme taşımakta görevimiz ve e, olayın devamında da takibini de en e, doğru şekilde yapmaya devam ediyoruz.
Kesinlikle. Devam edeceğiz.
Şöyle bir tweet var. Onu önce göstermek istiyorum. Bu bizim hiç tanıdığımız bir sayfa değil. İlk tweetler diye bir e, Twitter sayfası. Kendileri araştırma yapmışlar. Konu çok fazla öne çıkınca hani bu konu ilk kim gündeme getirdi diye. Biz altı Aralık günü saat on üç sıfır birde e, ilk olarak bunu gündeme taşıdık.
Tweet
E, sonrasında e, tabii birkaç saat sonra, üç dört saat sonra yanılmıyorsam ajanslar da görüntüyü gündeme taşıdı.
bizden, evet, biz kesinlikle.
E, tabii ki daha güzel oldu, daha çok kamuoyu oluşturuldu ve bizim e, Twitter'ımız üzerinden de çok fazla görüntü e, paylaşıldı. Çünkü görüntü önemliydi.
Evet.
Her şeyi görüntü ortaya çıkardı. Yani görüntü olmadan birçok ifadeyle e, konu yanlış yerlere sevk edilebilirdi. Ama görüntüyü de tekrar ekranda görelim. İşte bu görüntüyle birlikte de artık olay tamamen e, hem e, devletin hem hükümetin hem de kamuoyunun e, önüne sunulmuş oldu.
Kesinlikle devletin bu konuyla ilgili sessiz kalmadığını Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un attığı tweetle görüyoruz. Aslında biraz geriye geldiğimizde ifadeler alınmadan, görüntüler ortaya çıkmadan önce yaralamalı bir trafik kazası, yaşam mücadelesi veren Yunus Emre Göçer vardı. Hayatını kaybetmesiyle birlikte kazaya karışan diğer tarafın Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu olmasıyla da Hatta oğlunun yurt dışına çıkmasıyla da farklı bir boyut kazandı diyebiliriz. Savcılık konuyla ilgili polisler hakkında idari bir inceleme yaptı. Somali Cumhurbaşkanı'nın ilk ifadesi, oğlunun ilk ifadesindeki detaylar ortaya çıktı. Kendisinin bir anda Yunus Emre Göçer'in bir anda şerit değiştirdiğini, kendisinin frene bastığını, duramadığını, hatta Yunus Emre Göçer'in bu olayda tamamen kusurlu olduğu şeklinde bir ifadede bulunmuştu. Biz ifadesini okudur, okurken görüntüleri de incelediğimizde ya da izlediğimizde çok e, uyuşmadığını, çelişkiler olduğunu da görüyoruz. Nasıl çelişkiler? En e, görüntüleri tekrar getirebilirsek eğer, frene bastığına dair bir ifadesi var. Fakat görüntülerde frene bastığına dair bir emare yok.
Net bir frene basma durumu yok.
Yok.
Hafif bir yavaşlama söz konusu ama bu frene bastığım şeklinde yorumlanacak derecede değil.
Ya bir belki de. Trafik bilir, trafik görüntülerini inceleyen bilirkişi de zaten Yunus Emre Göçer'in kazada kusursuz olduğunu söylüyordu.
Bu da çok önemli bir detay.
Kesinlikle kusursuz biri, kusursuz olduğu raporlarla da kanıtlanmış fakat ifadesinde kendisini kurtarmaya çalışırken ya hatalı bir ifade de veriyor aynı zamanda. Görüntüler belki olmasaydı, biz bunu gündeme getirmeseydik belki de kapanıp gidecekti de diyebiliriz dosya için.
Evet, yani farklı yönlendirmelerle farklı şekilde ilerleyecekti.
Kesin.
Dediğin gibi şimdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da hem tweet atıyor hem de açıklamalarıyla konunun takipçisi olacağını da dile getiriyor.
Yılmaz Tunç'un evet if- ifadesi sonrası
Bir yandan da tabii e, kamuoyu da bu noktada çok önemli gelişmeleri gündeme taşıyor. Biz de aynı şekilde eşinin bir ifadesi var. O da şu anda hemen jet hızıyla soruşturma aşamasında.
evet polisler hak ifadesinde eşi kendisine ilk kaza anından sonra polis memurlarının, bazı polis memurlarının diyeyim, kendisine eşinin intihar ettiğine dair bir ifadede bulunuyorlar.
Neydi o?
Eşi bunu söylüyorlar.
Bulunduğunu söylüyor.
Eşi bunu günler sonra dile getiriyor. Belki o olayın sıcağıyla çok anlayamadığı ya da acısını paylaştığı için bunu fark edemedi ama bu ifade sonrası polis memurları hakkında bir inceleme başlatılmıştı. Soruşturmaya döndü. döndü ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı polis memurları hakkında bir adli inceleme başlattı. İlk başta bunu söyleyelim. Görüntüler yayınlandıktan hemen kısa bir süre sonra da zaten bu soruşturma detaylanmıştı biliyorsunuz ki bu da soruşturmanın başka bir ayağı diyebiliriz aslında. Paralel ilerleyecek bir soruşturma da diyebiliriz.
Hı hı. E, kesinlikle konunun e, takipçisi oluyoruz.
Olmaya devam edeceğiz.
Eşi e, oldukça tabii üzgün. İki çocuğu var, otizmli iki çocuğu var ve gerçekten çok e, üzücü bir hadise.
İki çocuk kesinlikle.
Yani üzücü olmasının bir nedeni de şu. Şimdi trafik kazaları olabiliyor, hata yapabiliyoruz. Yani burada eleştirebileceğimiz çok nokta var. İşte bu görüntüde ilk anlardaki görüntü ve ilk kez şu an yayınlıyoruz.
İlk Bir başka bir motokurye tarafından çekilmiş bir görüntü.
Ee, evet.
Sosyal medyada yayınlanmış, yirmi dakika
Ve buradaki şunu söylüyor Dilek, yirmi dakikadır ambulans gelmedi diyor.
gelmedi.
Yani böyle ihmaller zincirleri de biraz söz konusu maalesef.
İhmaller, belki ilk ihmal kazaya karışan Cumhurbaşkanı'nın oğluyla başlıyor.
Evet.
Kaza sonrasında durup bir yardım çağrılsaydı, Belki kafasında var olan yarık daha önce müdahale edilebilirdi. Daha farklı belki halen yaşam mücadelesi veriyor olabilirdi. Ama araç sürücüsü de bırakıp gidiyor. Yaklaşık yirmi dakika ambulans bekleniyor. Belki daha fazla ihmal zinciri de var. Bizim sadece medyaya yansıyanlarla bu kadarıyla bile ihmal var diyebiliriz.
Sürücü durmuyor, gidiyor. Daha sonra işte belli bir süre e, ambulans bekleniyor. E, hastaneye kaldırılıyor. altı gün bir yaşam mücadelesi söz konusu.
Söyleniyor.
Yani o yirmi dakikanın, bilmiyorum tabii, dakika belki ondur yirmidir. Oradaki ifadeye göre ben bunu söylüyorum.
Evet.
Videoyu çeken kişinin ifadesine göre, ki bu görüntülerde ilk kez burada yayınlanıyor az önce o video hali. yirmi dakika diyor. Belki daha hızlı olunsa e, altı gün o mücadeleyi e, hayatta evet kalarak kazanacaktı.
Kazanacaktı belki.
E, bu anlamda eşi de tabii bu durumun e, takipçisi olduklarını söylüyorlar. Üzücü olan şeylerden biri de bu. Tamam, hayatını kaybetmemiş, bir gözaltı prosedürü uygulanmamış. Yani ama kaçıp gitmesi buradaki asıl art niyetini e, ve kendini kurtarma çabasını gösteriyor.
Bence de. Kazada dört gün sonra yurt dışına çıktığı tespit ediliyor.
Evet.
İki gün sonra da Yunus Emre Göçer hayatını kaybediyor. Belki Hasan Şeyh'in yurt dışına çıkış yasağı daha önce konulsaydı yurt dışına da çıkmayacaktı. Belki soruşturma daha farklı.
İşte ne zaman oraya gelecektim? Ne zaman yurt dışına çıkış yasağı konuldu?
iki Aralık'ta yurt dışına çıkmış fakat altı bizim haberi yaptığımız gün yurt dışına çıkış yasağı konuldu.
Yani kamuoyu oluştuktan sonra.
Oluştuktan kısa bir süre sonra göz yurt dışına çıkmayacaktı.
Yani burada aslında öncesinde bu refleks gösterilseydi e, bu anlamda bu ailenin acısı da bu kadar olmazdı. Ya burada şimdi bu cezanın karşılığı olması lazım ki ailenin e, içindeki acı sönsün.
Kesinlikle.
Şimdi eşi elinde telefonla olayı izliyor, görüntüleri izliyor.
Güven.
Nasıl kabullenebilir? Yani karşısında bir muhatap yok, ceza alan kimse yok.
Mümkün değil.
Oldukça üzücü ve şu anda Türkiye gündeminde e, hala
Cumhurbaşkanı'nın oğlunun karıştığı kazayı yurt dışına çıkmasını, eşinin iki tane çocukla dul bir bekar olarak kalmasını konuşuyoruz ve konuşmaya da devam edeceğiz gibi duruyor. Yurt dışına çıktı, geri gelir mi bilemiyorum.
evet.
Kırmızı bülten çıkarılmadı. Çıkarılsa da artık geri gelip burada tekrar elini kolunu sallayarak İstanbul'a gelir mi? Buraları da meçhul tabii.
Evet. Ee, biz tabii şu an arkadaşlarımız e, Yunus Emre Göçer'in eşine de ulaşmaya çalışıyor.
Hı hı.
Kendisine ulaşırsak e, yayınımızı da alacağız. Onunla da konuşacağız detaylarını. Onun da yine sesi,
Sormak istediğim benim de birkaç soru var. İfadesini tam olarak e, ajanslara konuştu ama benim de bir iki detay var sormak istediğim.
evet, e, onun yine sesi olacağız Dilek. Bu konuyu şimdilik böyle e, noktalayalım.
Hı hı.
E, hatta e, noktalı virgül koyalım. E, yine takipçisi olacağız çünkü. Bir önemli dosya daha var.
Hı hı.
Yine Ekran Haber'in senin e, gündeme getirdiğin bir kaymakam e, e, dosyası. Tutuklu bir kaymakam, dolandırıcılık iddiaları söz konusu.
Evet.
Hı hı. Detayları nedir?
Adana Yüreğir Kaymakamı Mustafa Kılıç on beş Temmuz'da gözaltına alındı, on yedi Temmuz'da tutuklandı. Aslında iddialar e, olmayan ihaleler, depremzedelere gıda yardımı, aşevlerine gıda tedariki şeklinde aslında bir şekilde olmayan, kendisi uydurduğu, yarattığı, var olmayan bir ihaleleri insanlara pazarlayıp kendi buradan menfaat sağlamak. Mustafa Kılıç tutuklandıktan sonra çıkıyor bu detaylar aslında.
Çok ciddi bir para hacmi var.
On müthiş paralar, olaylar, birden on altı tane farklı dolandırıcılık olayının başrolü kendisi. Olaylarda var olan dolandırıcılık yöntemin hepsi aynı diyebilirim. İhaleler, gıda ihalesi, tedarikler olacak, bana parayı yatırın, teminatımızı alalım, size bu ihaleyi verelim şeklinde başlayan.
Tabii bir bürokrat da olunca muhatap kolaylıkla ikna olunabiliyor.
İster istemez ikna, insanların ikna edebilecek bir yer, makamda, makam sahibi diyebilirim. Herkes çok kolay ikna edebiliyor ki zaten etrafındaki müdür olsun, özel kurumlarda çalışanlar olsun, kendisinin de ilişkileri olduğu birçok insan aracılık ediyor ve kendisi buradan başlayıp nasıl başladığı bilinmeyen bir şekilde dolandırıcılık on beş Tem-, on beş Temmuz'dan sonra çıktı. Aslında aylardır süregelen bir dolandırıcılık zinciri varmış. İddianameye yansıyan kadarını biliyoruz biz de. Belki daha yansımayan, kendisini dolandırdığını söylemeye çekinen insanlar da vardır. Neden olmasın?
on beş Temmuz'da gözaltına alınıyor, on yedi Temmuz yanılmıyorsam tutuklanıyor.
Evet.
E, peki önemli detaylar da var.
Göz...
Yani o para hacmini dedik.
Hı hı.
Kaç milyonluk bir dolandırıcılık söz konusu?
Aslında baktığımızda on altı olayda birinden on altı milyon, diğerinden on üç milyon, bazısından bir milyon, bazısından yüz milyon. Paralar böyle paralar. Paraların harcandığı, Mustafa Kılıç tarafından harcandığı yerler de
Ya şöyle bir Seçil Erzan dosyası gibi rakamlar söz konusu yani.
çok. Tabii aslında bence kafa kafaya da diyebiliriz.
Gerçekten yani şu an aslında kamuoyu bunun da çok üstüne gitmiş değil henüz.
Bir
İlk kez bu detayları biz paylaşıyoruz. Sen paylaşıyorsun.
kesinlikle
Dolayısıyla hani hacim olarak bakınca çok bir farkı yok.
bence de yok. Evet. Olayların oluş aslında şunu söylemek de yarar var. Dolandırıcılıkların hemen bir örnek vereyim. Bir zincir market işletmecisi, çok bildiğimiz her mahallede olan, geliri, hacmi yüksek olan bir marketler zinciri işletmecisi var karşımızda. üç yüz altmış milyonluk bir ihaleden bahsediyorum. Mustafa Kılıç kendisiyle bir iletişim kurduktan sonra üç yüz altmış milyonluk ihaleyi alacağını zanneden işletmecimiz kendisinin hesabına yaklaşık on dört milyon lira para, tam söyleyeyim on üç milyon sekiz yüz otuz milyon lira teminat bedeli adı altında özel şahsi kullanımında olan bankasının I B A N'ına atıyor parayı.
Bir market zinciri sahibi.
Ardından sahibi, evet işletmecisi ve sahibi.
Dediğim gibi market çok tanındık, ismini vermeyeceğim ama çok yüksek hacme sahip olan bir market zinciri. Kendisi bugün, yarın, ertesi gün şeklinde ifadelerle bugün vereceğiz, yarın vereceğiz, oyalamaya başlıyor. Seçil Erzan'da olduğu gibi diyebiliriz aslında. Şimdi vereceğiz, yarın vereceğiz. Sonra kapıyı çalanlar oluyor. Tabii sazan sarmanla döndüğü için yetişemiyor. Kapıyı çalanlar oluyor. Toplantım var, yerimde değilim, yarın gelin, bugün gelin, akşam gelin şeklinde oyalamalar aylar boyu sürmüş aslında diyebiliriz. Yine kendisinin de MASAK incelemesiyle ortaya çıkıyor. Bu en azından Seçil Erzan'da paranın nereye gittiği belli değilse de Mustafa Kılıç dosyasında böyle değil. Mustafa Kılıç var olduğu bu dolandırıcılık, dolandırıcılıktan kazandığı paraları bahis şirketlerine, kripto para bunlar da yatırmış ve harcamış. Bunu da ikrar ediyor. İfadesinde pişman olduğunu söylüyor. İhale adı altında para aldığını kabul ediyor ve hatta paraları iade edeceğini bile söylemiş birkaç mesela mağdura.
Mağdura.
Bu mağdur da birilerin, mağdurlardan bir tanesi de yine bir inşaat firması, bildiğimiz yüksek meblağ tanıdık bir inşaat firması sahiplerine on sekiz milyon sekiz yüz elli bin lirasını geri vermiş. Geri kalan paranın e,
Bir dakika, bu rakam öyle basit bir rakam değil. yüz on sekiz milyon T L'lik bir meblağ e, inşaat sahibine iade edilmiş.
milyon, evet, bunu iade etmiş,
Onlardan almış, daha sonra diğer aldıklarıyla birlikte herhalde toparlayıp geri vermiş.
top geri verdi.
Yani yüz milyon liranın üzerinde bir rakam.
Fakat sonra gene gene almış paraları. Gene almış, gene almaya da devam etmiş. Sadece inşaat da değil, temizlik firması sahipleri var, gıda yine dediğim gibi, aşevleri, depremzedeler. Hatta
Sadece o bölgedeki esnaf mı yoksa
şöyle söyleyeyim, birden inşaat firması sahipleri Diyarbakırlı.
o, o bölgenin insanları hani daha çok
Diyarbakır'da genelde depremzedeler, bu yaşadığımız altı Şubat depreminde mağdur olan illerden kesinlikle menfaate çevirmiş.
onu bile menfaate çevirmiş.
Yüreğir Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı adı altında bu işlemleri yapıyor aslında. Direkt kaymakamlığın kendisinin sahibi olduğu e, vakıf adına yapıyor.
Çok üzücü bir gelişme yani.
Teminat, yani bir kaymakama on sekiz depremzede ismini
Bir bürokratın böyle işlerin içerisinde olması ve büyük bir dolandırıcılık ağı kurması ve bunu aslında tek başına yapıp
tek başına yanındaki insanlar aracılığıyla ulaş, ulaşıp mağdurlara hep aynı depremzedelerin var olan zor, zorluklarından, barınma ihtiyaçlarından, gıda, temizlik ihtiyaçlarından dem vurup bunları da yapmış. Bu dolandırıcılıkları adı karışmış.
ama nihayetinde tabii olay ortaya çıkıyor, tutuklanıyor.
on altı farklı olayında hı hı.
Tutuklanmadan önce bir de vali yardımcılığına atanıyor. Daha sonra oradan bağlanıyor.
Şöyle
Onu da de paylaşalım.
hemen detay vereyim. Yüreğir Kaymakamlığı'ndan hakkında on beş Temmuz'da yapılan şikayet sonrası kendisi Niğde Vali Yardımcılığına atanıyor. on beş Temmuz'da da açığa alınıyor. Açığa alındıktan kısa bir süre sonra da tutuklanıyor kendisi. Yüreğir Kaymakamlığı'ndan Niğde Vali Yardımcılığına atanması da aslında yine şikayetten bir gün önce bu mülkiye müfettişlerine verilen bir ifade var. Bu ifade sor-, savcılığa dönüşen ifade sonrası kendisi zaten Niğde'ye atanıyor. Böyle bir detay da var, bunu da belirteyim.
Hı hı. E, bu da gerçekten önümüzdeki günlerde yine e, gündemi meşgul edebilecek bir E, potansiyele sahip dolandırıcılık ağı, tabii bir bürokratın bunu yapması çok daha üzücü diğerlerine göre.
Adana Kesinlikle.
E, çünkü devlette vatandaşların güvenini sarsan e, bir durum. E, bunun da takipçisi olacağız diyelim.
Olacağız. Adana, şunu da belirteyim.
Var mı eklemek istediğin bir detay?
Adana Emniyet Müdürlüğü kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri gözaltına aldıktan sonra ifa-, ilk ifadesi, poliste verdiği ilk ifadesinde pişman olduğunu, paraları iade etmek istediğini, iade edecek parası olmadığını ve paraların iade sözü vereceğini söylemiş. Böyle bir detayı da belirteyim.
Param yok ama iade edeceğim.
İade edeceğim.
Ya beni tutuklamayın.
Ben paraları iade edeceğim.
Biraz daha dolandırayım demek gibi bir şey bu. Yani ilk intibada öyle insanın aklına gelir. E, teşekkür ediyoruz. İki dosyada da önemli detaylar bizimle birlikte paylaştın e, Dilek. E, yine önümüzdeki günlerde e, elimizde bu şekilde dosyalar oldukça seninle birlikte paylaşırız.
Ben teşekkür ederim. Devam edeceğiz.
Efendim, Ekran Haber'deydiniz. Dilek Yaman Demir hem e, Yunus Emre Göçer olayındaki son gelişmeleri hem de Yüreğir, e, eski Yüreğir Kaymakamı'nın o e, dolandırıcılık ağını bize anlattı. Teşekkür ediyoruz. E, Ekran Haber'i takip etmeyi de lütfen unutmayın.